Şu anda gökyüzünden kelimenin tam anlamıyla meteor yağıyor ve görünüşe göre masanızın altına saklanmak doğru hareket değil mi? Kimsenin sormadığı gerçek hayatta kalma rehberini anlatayım. Birinci adım, bir şemsiye kapın. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Abigail, o saatte kırk bin kilometre hızla giden bir uzay kayası. Ama hiç ondan yavaşlamasını kibarca istemeyi denediniz mi? İkinci adım, meteorlarla arkadaş olun. Bir grup sohbeti başlatın. Onlara komik resimler gönderin. Belki de sadece yanlış anlaşılmış, Jüpiter'de yanlış dönüş yapmış kozmik turistlerdir. Üçüncü adım, ters psikoloji kullanın. Dışarıda durun ve bana çarpmaya cesaret et diye bağırın. Meteorlar özgüvenden nefret eder. Bu bilimsel bir gerçek. Ama işte sürpriz gelişme, az önce fark ettim ki tüm bu süre boyunca komşumun gerçekten agresif havai fişek gösterisini izliyormuşum. Yani ya hepimiz güvendeyiz ya da yan komşu Gary'nin ciddi açıklamalar yapması gerekiyor. Gerçek hayatta kalma ipucu mu? on yedi şemsiye almadan önce her zaman gerçekten kıyamet olup olmadığını kontrol edin, rica ederim.